Selamünaleyküm. Yeni Asya Gazetesi EuroNur TV izleyicileri. Yeni bir programla sizlerle birlikteyiz. Bugün Risale-i Nur Külliyatı'ndan birinci sözü birlikte işlemeye çalışacağız. Risale-i Nur Külliyatı'ndaki birinci sözde geçen bilinmeyen kelimeleri öncelikle birlikte işleyelim. Acz kelimesi güçsüzlük manasında, fakr kelimesi yoksulluk ve muhtaçlık manasını içeriyor. Lisan-ı hal kelimesi hal dili, bir şeyin duruşu ve görünüşüyle bir şeyler ifade etmesi anlamında. Mağrur kelimesi yine gururlu, kibirli, kendini beğenmiş manasında. Rahman kelimesi sonsuz merhamet ve şefkatiyle bütün varlıkları rızıklandıran Allah manasında. Şimdi dersimize başlayalım. Birinci dersimiz bu kitabın da birinci dersi ve Risale-i Nur Külliyatı'nda Sözler isimli eserin birinci konusu Besmele'nin önemi. Biz de dersimize başlarken önce Besmele çekelim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi öncelikle bu konu içerisinde anlamamız istenilen, bizim öğrenmemiz istenilen şeyler yukarıda verilmiş. Bunları bir okuyalım. Besmele'nin önemi. Bütün ihtiyaçları karşılayan ve korkuları gideren kelime Bismillah. Demek ki bütün ihtiyaçlarımızı ve korkularımızı gideren kelimenin manası Bismillah. Bütün varlıklar halleriyle nasıl Bismillah derler? Biz bu konu içerisinde bu kelimelerin manalarını anlayacağız. Elmayı satana ücretini veriyoruz. Peki yaratan ne istiyor? Değil mi? Yani bir pazardan aldığımız elmanın, mandalinanın, portakalın, şeftalinin ücretini veriyoruz. Peki bunları yaratan bizden ne istiyor? Şimdi dersimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah her hayrın başıdır. Biz dahi başta ona başlarız. Bil ey nefsim, şu mübarek kelime İslam nişanı olduğu gibi bütün mevcudatın lisanı haliyle virdi zebanıdır. Yani bütün mevcudat burada ne yapıyor? Besmele'yi kullanıyor. Taşlar, topraklar, işte yapraklar, ağaçlar, aklımıza ne gelirse bütün bunlar Besmele'yi kullanıyor. İnekler, kuşlar, böcekler hepsi Bismillah diyor. Peki nasıl Bismillah diyor? Bakalım Bismillah demeleri nasıl oluyor? Çünkü biz duymuyoruz. Kulak veriyoruz. Hayır, Bismillah dediğini duymuyoruz. Ama onların dilleri farklı. Bakalım hangi dille söylüyorlar?
Bismillah ne büyük tükenmez bir kuvvet, ne çok bitmez bir bereket olduğunu anlamak istersen, şu temsili hikayeciye bak, dinle. Şöyle ki, şimdi biz neyi öğreneceğiz? Bir hikaye okuyacağız. Bu hikayeden önce Besmele'nin ne kadar kuvvetli bir şey olduğunu ve büyük bir zenginlik olduğunu, nasıl büyük bir zenginlik olduğunu anlamaya bu hikayeyle çalışacağız. Bedevi Arap çöllerinde seyahat eden adama gerektir ki, yani çölde gidiyorsunuz, bu çölde seyahat eden adama şöyle bir şey gerekiyor. Bir kabile reisinin ismini alsın ve himayesine girsin. Onun koruması altına girsin. Neden? Çünkü şakiler var orada. Yani eşkıyalar var. Ta şakilerin şerrinden kurtulup hacatını yani ihtiyacını tedarik edebilsin. İhtiyaçlarını karşılayabilsin. Yoksa tek başıyla hadsiz düşman ve ihtiyacatına karşı perişan olacaktır. Hem düşmanı çok hem ihtiyacı fazla, bunlara karşı perişan olacaktır. İşte böyle bir seyahat için iki adam sahraya çıkıp gidiyorlar. Onlardan birisi mütevazı idi. Mütevazı. Diğeri mağrur. Biri mütevazı, öbürü mağrur. Mütevazı ne demek? Dersin başında kelimenin anlamını söyledik. Bir daha söyleyelim. Alçak gönüllü, tevazu sahibi. Peki mağrur ne demek? Mağrur ne demekti? Ne demek mağrur? Enaniyetli, gururlu, kendini beğenen demek. Mütevazı bir reisin ismini aldı, mağrur olan almadı. Yani alçak gönüllü olan bir reisin ismini aldı. Ama mağrur olan, kendini beğenen, kimsenin ismine ihtiyacım yok dedi ve almadı. Mütevazı olan, yani o ismi alan, her yerde selametle gezdi. Bir katu tarika rast gelse, yani bir yol kesene rast gelse, ne der ona? Ben filan reisin ismiyle gezerim der. Şaki defolur, ilişemez. Bir çadıra girse o nam ile hürmet görür. Öteki mağrur ise bütün seyahatinde öyle belalar çeker ki tarif edilmez. Daima titrer, daima dilencilik ederdi. Hem zelil hem rezil oldu. Çünkü hiçbir kabile reisinin ismi elinde yok. İşte ey mağrur nefsim, Yani ey gururlu nefsim, enaniyetli nefsim, yani kendini beğenen nefsim. Sen o seyyahsın, o yolcu sensin. Şu dünya ise bir çöldür. Şimdi hakikatini, hikayeden hakikate bakıyoruz. Aczin ve fakrın hadsizdir. Yani zayıfsın, acizsin, sıkıntıların çok, gücün çok az. Düşmanın hacatın nihayetsizdir. Çokça düşmanın var. Çünkü bakın küçücük mikroplar dahi bize düşman. Değil mi? Yani nefes alıyoruz, aslında onu ciğerlerimize kadar çekiyoruz. Yani tamam, çok bizim için faydalı şeyler de çok. Ama biz zayıfız. Yani küçücük bir mikrop bizi ne yapabilir? Hasta edebilir. Günlerce yatağa düşürebilir. Madem öyledir, şu sahranın maliki ebedisi, yani bu çölün, yani bu dünyanın maliki ebedisi ve hakim-i ezelisinin ismini al. Ezeli olan hakiminin, hükmedeninin ismini al. Ta bütün kainatın dilenciliğinden ve her hadisatın karşısında titremeden kurtulasın. Yani basit şeylerden kurtulmak için, böyle korkularımızı yenmek için bu her şeyin sahibi olan Allah'ı tanımak lazım. Evet, bu kelime öyle mübarek bir definedir ki senin nihayetsiz aczin, senin sınırsız acizliğin ve fakrın ve fakirliğin senin nihayetsiz kudrete, rahmete rapt edip Kadir-i Rahim'in dergahında aczi, fakrı en makbul bir şefaatçi yapar. Yani bizim acizliğimiz, zayıflığımız aslında Allah'a karşı elimizi kaldırdığımızda Ya Rabbi ben zayıfım, sen güçlüsün. Bu şekilde bizi ne yapar? Allah'a yaklaştırır. Evet, fakrı en makbul bir şefaatçi yapar. Evet, bu kelime ile hareket eden o adama benzer ki askere kaydolur, devlet namına hareket eder, hiçbir kimseden pervası kalmaz. Hiç kimseden korkmaz. Askerler kimseden korkar mı? Korkmaz. Niye? Çünkü arkasında devletin gücü vardır. İşte aynen bunun gibi devlet namına hareket eder, hiçbir kimseden pervası kalmaz. Kanun namına, devlet namına der, her işi yapar, her şeye karşı dayanır. Başta demiştik, Bütün mevcudat lisan hal ile, yani hal dili ile Bismillah der. Öyle mi? Yani bütün mevcudat. Bütün mevcudat dediğimizde evimizdeki kediden, değil mi? Yani dışarılarda uçan, kaçan, giden, gelen bütün hayvanattan, bitkilerden, taştan, topraktan, her şeyden bahsediyoruz. Bunlar peki nasıl Allah'ı zikreder? Nasıl Bismillah derler? Bakalım. Evet. Nasıl ki görsen bir tek adam geldi. Bir tane adam geldi. Bütün şehir ahalisini, yani burada yaşayan bütün bu il veya ilçede yaşayan insanların hepsini bir yerden başka bir yere sevk etti, gönderdi. O zaman anlarsın. Ne anlarsın? Bir de zorla gönderiyor. Ne anlarsın? Cebren işlerde çalıştırdı. Ne anlayacağız? Evet. Nasıl ki görsen bir tek adam geldi. Bir tane adam geldi. Bütün bu şehirde yaşayan ahalisini, şehir ahalisini cebren zorla bir yere sevk etti. Başka bir yere gönderdi. Ve cebren işlerde çalıştırdı. Bir de zorla bazı işlerde çalıştırdı. Yakinen bilirsin ki o adam kendi namıyla, kendi kuvvetiyle hareket etmiyor. Belki o bir askerdir, devlet namına hareket eder. Demek ki o belki bir askerdir, devlet namına hareket eder. Bir padişah kuvvetine istinad eder. Öyle de her şey Cenab-ı Hakk'ın namına hareket eder ki, zerrecikler gibi tohumlar, çekirdekler başlarında koca ağaçları taşıyor. Dağ gibi yükleri kaldırıyorlar. Yani baktığımız zaman bir kayısı ağacı, küçücük bir çekirdek dikiyorsun, koca bir kayısı ağacı oluyor. Küçücük nokta kadar bir incir çekirdeğini dikiyorsun, koca bir incir ağacı oluyor. Demek ki bu çekirdekler içlerinde, bu çekirdeklerin içlerinde ne yazıyor? DNA'sında kocaman bir ağaç olma özelliğini Allahu Teala ne yapmış? Oraya yazmış. Demek her bir ağaç Bismillah der. Hazine-i rahmet meyvelerinden ellerini dolduruyor, bizlere tablacılık ediyor. Her bir bostan Bismillah der. Matbahayı kudretten bir kazan olur ki çeşit çeşit pek çok muhtelif leziz taamlar içinde beraber pişiriliyor.
Bir bostana baktığımız zaman, değil mi? Toprak bir, güneş bir, su bir, hava bir. Hepsi aynı. Ama bostana bakıyoruz. Birisi patlıcan kararıyor, domates kızarıyor, biber yeşil oluyor, ne bileyim maydanoz falan şu bu, hepsi farklı farklı şekiller alıyor. Karpuzun dışı yeşil oluyor, içi kırmızı oluyor. Kavun sarı oluyor. Hepsi farklı farklı bir şekle bürünüyor. Peki bunları yapan kim? Değil mi? Bunları bu şekilde aynı hava, aynı toprak, aynı su, aynı güneş ama birisi kırmızı, birisi siyah, biri farklı. Her birisinin tadı, kokusu, rengi farklı oluyor. Bunlar işte arkadaşlar demek ki oradaki o bostanı yaratan zatın gözümüzü ve midemizi ve burnumuzdaki koku alma, gözümüze hoş gelen renkleri seçmesine de baktığımız zaman bunlar tesadüfen olamaz. Bunlar bir birliktelik içerisinde oluyor ve Allah-u Teala hem midemizin ihtiyacını biliyor, onu yaratıyor. Hem de gözümüzün hoşlanacağı güzellikleri biliyor, onu yaratıyor. Burnumuzun alacağı güzel kokuları biliyor ve meyvelere, sebzelere o kokuları veriyor. Her bir inek, deve, koyun, keçi gibi mübarek hayvanlar Bismillah der. Her bir inek, deve, koyun, keçi gibi mübarek hayvanlar Bismillah der. Rahmet feyzinden bir süt çeşmesi olur. Bakın, yani üstadın bu hayvanata bakış açısı ne kadar farklı. Süt çeşmesi bizlere Rezzak namına, Allah namına en latif, en nazif, ab-ı hayat gibi bir gıdayı takdim ediyorlar. Ab-ı hayat, hayat veren bir gıdayı takdim ediyorlar. Her bir nebat ve ağaç ve otların ipek gibi yumuşak kök ve damarları, yumuşacık kök ve damarları, bak dokunduğunuz zaman çok yumuşak. Fakat ne yapıyor? Çadırı deliyor, taşı toprağı deliyor, geçiyor gidiyor. Kayalarda bir bakıyorsunuz bazen böyle bir ot çıkmış. Kökü toprak yok ama ne yapıyor? Delip geçebiliyor kayayı. Peki ne o taşı deldiren şey nedir? Bakalım neymiş?
Allah namına, Rahman namına der, her şey ona müsahhar olur. Eğer Allah namına, Rahman namına derse her şey onun hizmetine girer. Evet, havada dalların intişarı ve meyve vermesi gibi o sert taş ve topraktaki köklerin kemal suhuletle, yani gayet kolay bir şekilde hiç zorlanmadan intişar etmesi ve yer altında yemiş vermesi hem şiddeti hararete karşı aylarca nazik ve yeşil yaprakların yaş kalması, değil mi? Yani biz yazın sıcağında dışarıda kaç dakika durabiliriz güneşin altında? Yani biraz dursak bazen görüyorum yüzü yanıyor, işte kolları kısa kol giymişse böyle buradan yanıyor falan, hemen iz çıkıyor. Ama aylarca o incecik yapraklar ne oluyor? Güneşin önünde duruyor, yanmıyor, solmuyor, sararmıyor, yemyeşil duruyor. İşte bu tabiatçıların, tabiyyunun ağzına şiddetle tokat vuruyor. Kör olası gözüne parmağını sokuyor ve diyor ki en güvendiğin salabet ve hararet dahi emir tahtında hareket ediyorlar. O ipek gibi yumuşak damarlar birer asay Musa aleyhisselam فَقُلْنَا اضْرِبْ بَعْدَكَ الْحَجَرِ, asanı taşa vur gibi emrini imtisal ederek taşları şak eder. Ve o sigara kağıdı gibi ince, nazenin yapraklar birer azay İbrahim Aleyhisselam gibi ateş saçan hararete ya naru kunu berden ve selame, ey ateş serin ve selametli ol ayetini okuyorlar. Madem her şey manen Bismillah der, Allah namına Allah'ın nimetlerini getirip bizlere veriyorlar. Biz dahi Bismillah demeliyiz. Allah namına vermeliyiz. Allah namına almalıyız. Öyleyse Allah namına vermeyen gafil insanlardan almamalıyız. Sual: Tablacı hükmünde olan insanlara bir fiyat veriyoruz. Acaba asıl mal sahibi olan Allah ne fiyat istiyor? Pazara getiren manava, pazarcıya bir fiyat veriyoruz. Yani 5 kilo elma ver, 5 lira, 10 lira neyse bir fiyat veriyoruz. Peki gerçek malın sahibi olan Allah bizden ne fiyat istiyor? El cevap, evet, mün'im-i hakiki, yani mülkün gerçek sahibi bizden o kıymetdar çok güzel nimetlere, mallara bedel istediği fiyat ise 3 şeydir.
Biri zikirdir. Birincisi zikirdir. Biri şükürdür. Biri fikirdir. Peki nedir bu zikir, fikir ve şükür? Bakalım. Başta besmele çekmek, Bismillah demek zikirdir. Ahirde yani sonda yedik bitti. Ahirinde elhamdülillah demek şükürdür. Ortada ise, bu ortası dikkatle dinleyin, orta önemli. Ortada bu kıymetler harikayı sanat olan nimetler, Ehad Samed'in mucize-i kudreti ve hediye-i rahmeti olduğunu düşünmek ve derk etmek fikirdir. Bir padişahın kıymetdar bir hediyesini sana getiren miskin bir adamın ayağını öpüp hediye sahibini tanımamak ne derece belahet ise öyle de zahiri mün'imleri medih ve muhabbet edip mün'im-i hakikiyi unutmak, gerçek sahibini unutmak ondan 1000 derece daha belahettir. Ey nefis! Böyle ebleh olmamak istersen Allah namına ver, Allah namına al, Allah namına başla, Allah namına işle ve selam. Evet arkadaşlar, bugün işlemiş olduğumuz konunun 5 tane sorudan oluşan bir testi var. Bunu da hep birlikte cevaplayarak dersimizi bitirelim. Şimdi birinci soruya bakalım. Birinci sorumuz şu şekilde. Bu dersimizin birinci sözün konusu nedir? A seçeneği ibadetin ne büyük bir ticaret ve saadet olduğunu anlatır. B seçeneği imanda ne kadar büyük bir saadet ve nimet ve ne kadar büyük bir lezzet ve rahat bulunduğunu anlatır. C seçeneği Bismillah'ın ne büyük tükenmez bir kuvvet ve ne çok bitmez bir bereket olduğunu anlatır. D seçeneği fısk ve sefahatin ne büyük bir hasaret ve helaket olduğunu anlatır. Doğru seçeneğimiz C seçeneği olacaktır arkadaşlar. Bismillah'ın ne büyük tükenmez bir kuvvet ve ne çok bitmez bir bereket olduğunu anlatır. Bugünkü konumuz buydu. İkinci sorumuza geçiyoruz. Senin nihayetsiz aczin ve fakrın seni nihayetsiz kudrete, rahmete rapt edip, bağlayıp, Kadir-i Rahim'in dergahında aczi, fakrı en makbul bir şefaatçi yapar. İnsanın aczini ve fakrını en makbul bir şefaatçi yapan kelime aşağıdakilerden hangisidir?
A seçeneği Elhamdülillah, B seçeneği Subhanallah, C seçeneği Bismillah, D seçeneği ise Maşallah kelimeleri. Doğru seçeneğimiz C seçeneği Bismillah olacaktır arkadaşlar. Yine geçiyoruz. Üçüncü sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi birinci sözdeki bir kabile reisinin ismini alan adamla ilgili doğru bir bilgi değildir? A seçeneği alçak gönüllüdür. B seçeneği seyahat için çıktığı çölde her yerde selametle gezer. C seçeneği eşkıyaya rast geldiğinde ben filan reisin ismiyle gezerim der. Eşkıya defolur, ilişemez. C seçeneği eşkıyaya rastladığında ben filan reisin ismiyle gezerim der. Eşkıya defolur, ilişemez. D seçeneği ise gururludur. Yani gururlu kelimesinin manası neydi? Kibirli, kendini beğenmiş, kendini beğenen manasındaydı. Evet, doğru seçeneğimiz D seçeneği olacaktır arkadaşlar. Çünkü kabile reisinin ismini alan kişi kibirli, kendini beğenmiş kişi değildir. Dördüncü sorumuza geçiyoruz. Tablacı hükmünde olan insanlara bir fiyat veriyoruz. Acaba asıl mal sahibi olan Allah bizden fiyat olarak ne istiyor? A seçeneği zikir, fikir, zekat. B seçeneği şükür, namaz, çalışmak. C seçeneği zikir, fikir, şükür. D seçeneği sadaka, zikir, yardım. Doğru seçeneğimiz arkadaşlar C seçeneği zikir, fikir ve şükür olacaktır. Zikir başta Bismillah idi. Fikir ortada o nimeti göndereni düşünmek, tefekkür etmek idi. Şükür ise ahirde en sonda elhamdülillah demektir. Beşinci ve son sorumuza geldik arkadaşlar. Sanat harikası olan nimetlerin Yüce Allah'ın mucizesi ve bize verilmiş bir hediye olduğunu düşünmeye ne denir?
Zikir, fikir, şükür ve dua. Evet arkadaşlar, bu sorumuzun doğru seçeneği de B şıkkı fikir olacaktır. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuzun testini de bitirdik ve dersimizi de burada bitireceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuzun da sonuna geldik. Testlerimizi çözdük, testlerimizi sonlandırdık ve Yeni Asya Gazetesi EuroNur TV izleyicileri, bugün Risale-i Nur Külliyatı Sözler isimli eserin birinci sözünde Besmele konusunu işledik. Bir sonraki programda tekrar buluşmak ümidiyle Allah'a emanet olunuz. Selamünaleyküm.